Eden güven duygusudur. En çok mutlu eden güven duygusudur ve bütün e, bu dönemde gerek meclis başkanı, gerek milletvekili, gerek herhangi bir görevde vereceğim e, hizmetlerde halkımızın bu güveninin yitirilmemesi, halkımızın bu güven duygusunun daha da güçlenmesi en büyük amacımdır. Halktan bu yönde, halkımızdan bu yönde somut bir arzu ve istek olduğu takdirde bu sorumluluktan kaçmayacağımı söylemek isterim. Bunun için de partimle de, parti tabanının görüşleri, halkın görüşleri, parti yetkili organlarıyla birlikte bu kararı eğer olumluysa, gerçekten böyle bir istek varsa vereceğiz. Ve bu büyük sorumluluğu da üzerime almaktan e, büyük bir onur duyacağımı söyleyeyim. Büyük bir onur duyacağım.
Yani parti desteklerse mi, parti desteklerse mi adaylığınızı ortaya koyacaksınız?
Tabii parti partinin e, partinin milletvekiliyim ben. Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler'in milletvekiliyim. Yani parti tabanının desteklemesi, eğer halk destekliyor diyorsak parti tabanı halktır.
Halk destekliyor ama partinizin yetkili kurulları hayır derse ne yapacaksınız?
E, şimdi varsa şimdi şimdi varsayımlar üzerine tabii ki konuşmak istemiyorum ve benim siyasi partiler halkın bir parçasıdır ve halk için hizmet vermekle görevlidirler.
Onu soruyor arkadaşım.
Yani bir siyasi partinin eğer ki tabanı, yetkili kurulları ve halk istiyorsa herhangi bir, ben kendim için demiyorum, başka bir aday için de, yani bu ben olmayabilirim, başka bir adayı istiyorsa e, halkı, yaptığı değerlendirmeler, kamuoyu araştırmaları, efendim tabanı, yetkili kurulları hangi adayı e, ön plana çıkarsa o adayı e, aday olarak gösterilecektir. Dolayısıyla e, ülkemizin e, çok önemli bir sorunu, uluslararası hukukun bir parçası olmaması, izolasyonlar altında yaşaması, bu çok önemli bir sorundur. Adanın, bu adanın sorun olarak değil, Kıbrıs sözcüğü size ne hatırlatıyor? Sorun, Kıbrıs sorunu olmasından çıkarılarak bir barış adası olarak anılması siyasete girmemdeki en büyük motivasyondur ve halkımın e, her bir bireyinin yaşam kalitesinin arzulanan ölçüye yükselmesi en büyük motivasyonumdur. Yani ben e, gayet e, mutlu olduğum ve sevdiğim mesleğimi yaparken hep gayle duydum, gayle çektim ülkem için. Bu gayleler beni buralara getirdi. Halkımın desteği, sizlerin desteği ve güveni devam ettiği sürece bu devam eder. E, hayır Sibel Hanım dendiği sürece de halkımız tarafından bu biter. Onun için e, Bir e, birlik ve dayanışma ruhuyla ülkemizi daha güzel günlere götürmek için e, bu makamların bir araç olduğuna inanmaktayım. Bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Tatmin olmayan veya başka sorusu olan.
Sorusu olan var mı?
Buyur Serhat.
Halk onaylarsa ve C T P onaylarsa adayım diyorsunuz. Ben öyle bir mesaj aldım. Yani halkın onayı yetmiyor. Her gittiğiniz yerde halk size söylüyor. E tabanı, kamuoyu araştırmalarını, C T P M Y K'sını veya parti meclisini bekliyoruz gibi bir şey.
Yani şimdi siz Serhat Bey düş... Yani tabii ki yani
Çünkü Sayın Talat da aynı şeyi bekler.
e, Serhat Bey e, şöyle bir şey söyleyeyim. Yani orada bir parti var, kurumsal bir parti var. Ve siz düşünebilir misiniz bir siyasi partinin bir siyasi partinin tabanıyla, yani şu anda o siyasi parti, e, Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler e, araştırma yapıyor. İşte ve benim bana gelen bilgiler işte e, tabanında kamuoyu yoklamaları ve bir e, çıkacak, yani bir veriler çıkacak. Bu veriler ışığında eğer ki bu veriler benim lehime çıkmazsa, yani taban, kamuoyu yoklamaları, eğer ki böyle bir istek yoksa, yani ben yanılıyorsam, biz yanılıyorsak, böyle bir asla böyle bir istek yokmuş çıkarsa bilimsel veriler ortaya, tabii ki aday e, olmayı düşünmeyeceğim. Ama eğer ki bu bilimsel kamuoyu yoklamaları e, böyle gösterirse e, o zaman e, değerlendirilecektir. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan, sizin veya partinizin yaptırdığı bir kamuoyu yoklaması var mıdır?
Bendeydi.
Hayır, benim yaptırdığım yok. Partinin de yaptırdığına dair elime herhangi bir yoklama neticesi gelmedi.
Yaptırma düşüncesi var mıdır ki sürekli buna işaret ediyor?
E, sanırım, sanırım tabii ki yani siyasi partiler yapıyorlar, e, kamuoyu yoklaması yaptıracaklardır.
Bir de en başta sorduğum sorunun eksik kalan bir bölümü vardı yanıtlamadığınız. Hak ve adalet duygusu kim tesis edecek?
No, kim tesis edecek? Evet. Evet, hak ve adalet duygusunun tesis edilmesi için birinci görev halkımızdadır. Denetim, halkın iyi denetimi ve halkın demokratik ortamlarda oy verme zamanında sorgulaması, bu çok önemlidir. Ve yaratacağı e, baskı çok önemlidir. Bunun dışında yönetim kadrosunda olan insanlarımızın da halk bu e, bu hak, hak ve adalet duygusunun yenmesinin e, topluma neler kaybettirdiğinin düşüncesi ve bilinciyle e, icraatlarını da temel olarak bunu almasıdır.
Sayın Kişmi buyurun.
Bugünkü basın toplantısıyla birlikte gördük ki bugünden itibaren ülkemiz artık Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili daha ağırlıklı gündemi oluşturacaktır.
Ee, az önce söylediklerinize baktığımız zaman e, kamuoyundan gelecek olan telkin, istek ve tabii ki bunun parti e, or, yetkili organlarıyla örtüşmesi noktasında aday olabileceğinizi söylediniz.
Tabii.
Peki bu düşüncenizi Sayın Başbakan, Parti Genel Başkanı olması vesilesiyle veya yetkili kurullarda bulunan kişiler şu anda buradaki basın toplantısıyla mı öğreniyor, yoksa daha önce e, bu konudaki e, görüşlerinizi onlarla paylaştınız mı?
Yani res, tabii ki yani bu konuşmalar, e, bu konuşmalar kendi aramızda herkes biliyor. Biliyorsunuz uzun süredir basında yer alıyor. Uzun süredir bu adayların ismi görüşülüyor. Dolayısıyla böyle bu isimlerin e, ortada e, konuşulduğu, birçok köşe yazarı, siz gazeteciler, televizyon programlarında, tartışma programlarında bu isimler sürekli e, konuşuluyor. Dolayısıyla e, şu anda da e, benim e, bu sorular geldiği için yani e, bu yanıtları vermek zorunda e, kaldım ama bir defa şunu düşünüyordum ben uzun süredir. Bu sorular geliyor, niçin yanıt vermiyorsunuz? Çok uzun bir zaman var diye düşünüyordum ve halkımız seçim yorgunudur diye düşünüyordum. Yani bir seçim bitmeden hemen bir başka seçimin konuşuluyor olması e, kişilerin bulunduğu görevlerle ilgili motivasyonlarını azaltır mı şeklinde bir düşüncem vardı. Yani daha çok uzun bir zaman varken niye bir başka seçim atmosferine girelim? Niye hep seçim konuşalım? Ama e, bu o kadar e, siz değerli basın mensuplarına da e, saygımdan dolayı bunu da e, geçiştirmek istemedim. Yani esas e, düşünce budur. Halktır. Halk için seçilecek bir cumhurbaşkanıdır ve halkın seçeceği bir cumhurbaşkanıdır. Dolayısıyla burada belirleyici faktör halkımızın ne düşündüğüdür, e, ne hissettiğidir. E, ona göre önümüzdeki günlerde daha somut veriler ortaya çıktıkça bu karar netleşecektir.